Atatürk'ü önemli yapan kara kaşı, kara gözü, karizmatik duruşu değil. Benim için Atatürk'ü önemli yapan düşünceleri, fikirleri, dünya görüşü ve gelecekle ilgili öngörüleri. Atatürk şöyle diyor: büyük olmak için hiç kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek, o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacak. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacak. Fakat sen bunlara karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller de yığacaklar. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız, hiç sayarak, kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu engelleri de aşacaksın. Bundan sonra da sana büyüksün deseler onlara gülüp geçeceksin.